İklim değişikliği ve çevresel etkiler konusunda artan farkındalık, daha az karbon yoğun bir ekonomiye geçişi sağlamak için uygulanabilir toplumsal ve ekonomik çözümler için hızlanan bir arayışla sonuçlandı. Bu nedenle düşük karbonlu geçiş ve yeşil finans fırsatlarına odaklanan yatırım stratejilerinin hızla artıyor olması şaşırtıcı değil. Teknoloji ve kaynak verimliliği, atık yönetimi, döngüsel ekonomi, sürdürülebilir tarım ve ormancılık gibi sektörlere yatırım yapmak, çevresel sorunlarla ilgili mevcut yatırım fırsatlarından sadece birkaçı. Çevresel fayda sağlayan faaliyetlerden gelir elde eden şirketlerin toplam piyasa büyüklüğüyle ölçülen yeşil ekonominin toplam pay piyasalarının yüzde beşine eşdeğer olduğu, petrol ve gaz sektörlerini geride bıraktığı tahmin ediliyor. Bu video kapsamında C F Enstitüsü'nün yeni geliştirdiği E S G Yatırımları Sertifikası müfredatında öne çıkardığı dört temel başlık olan döngüsel ekonomi, temiz teknoloji, yeşil finansal ürünler ve mavi ekonomiye odaklanacağız. Döngüsel bir ekonomide ürünler ve malzemeler atılmak yerine onarılır, yeniden kullanılır ve geri dönüştürülür. Bu da bir endüstriyel süreçten çıkan atığın diğerinde değerli bir girdi haline gelmesini sağlar. İş modellerinde döngüselliği hesaba katan şirketler doğal kaynakların korunmasında önemli bir rol oynayabilir. Mevcut doğal kaynakları kullanma şeklimizi değiştirebilir ve düşük karbon ekonomisine geçişi destekleyebilir. Şu anda malzeme girdilerinin yalnızca ufak bir kısmı. Avrupa Birliği'nde iki bin on dokuz itibariyle yüzde on ikisi geri dönüştürülüyor olsa da döngüsel bir ekonomiye geçişi teşvik etmeye yönelik yenilikler önemli yatırım fırsatları sunuyor. Örneğin Eylül iki bin yirmi itibarıyla döngüsel ekonomiye odaklanan kamu sermaye fonları aracılığıyla yönetilen varlıkların yılın başına kıyasla altı kat artarak üç yüz milyon A B D dolarından iki milyar A B D dolarına yükseldiği tahmin ediliyor. Bu tür fonların sayısı da aynı dönemde neredeyse iki katına çıktı. Teknolojik inovasyon ve çevre ile ilgili yeni girişimlerin gelişimi uzun süredir gözlemlenen olgular. Bununla birlikte temiz enerjiyi, sürdürülebilir ürün ve hizmetleri içeren yatırım varlıklarını ve iş sektörlerini kapsayan temiz teknoloji terimi yaklaşık yirmi yıldır giderek daha popüler bir hale geldi. İnternet veya G P S gibi diğer birçok teknolojik yenilikte olduğu gibi devlet desteği ve elverişli bir politik ortam, rüzgar ve güneş enerjisi gibi teknolojilerin erken büyümesinin sağlanmasında etkili oldu. Söz konusu teknolojiler olgunlaştıkça güneş ve rüzgar dünyanın birçok bölgesinde en ucuz yeni elektrik kaynağı haline geldi. Şu an faaliyette olan kömürlü termik santrallerin yüzde altmışını işletmektense yeni rüzgar ve güneş enerjisi kapasitesi inşa etmek daha ucuz. Sonuç olarak özel yatırımcıların da bu alana ilgisi arttı.
Temiz teknolojiye yapılan risk sermayesi yatırımlarının son on yılda yapay zekaya yapılan benzer yatırımlardan üç kat daha hızlı büyüdüğü tahmin ediliyor. Enerjinin ekonominin ana taşıyıcısı olmasından dolayı enerji üretimiyle ilişkili emisyonları azaltmanın tüm sektörler üzerinde zincirleme bir etkisi var. Güneş pilleri, kara ve açık deniz rüzgar santralleri, hidroelektrik, nükleer enerji ve jeotermal enerji gibi kaynaklardan düşük karbonlu elektrik üretimi bu gelişmelerin ön saflarında yer aldı. Elbette elektrik çok önemli olmakla birlikte enerji meselesinin sadece bir bileşeni. Isıtma ve soğutma süreçlerini karbondan arındırmak da önemli bir sorun. Konutlar ve ticari mülkler için hava kaynaklı ısı pompaları, birleşik ısı ve güç sistemleri potansiyel çözümlerden bazıları. Endüstriyel süreçlerin ihtiyaç duyduğu elektriğin temiz kaynaklardan elde edilmesi de mühim bir boyut. Örneğin kayda değer bir karbon ayak izine sahip olan çelik üretiminde geri dönüşüm, kömür yerine hidrojen gibi alternatif indirgeyicilerin kullanımı ve elektrikli ark fırınları gibi çözümlere odaklanılmakta. Daha büyük ölçekte hidrojen enerjisi, nükleer füzyon ve yeni nesil piller gibi alternatiflerden sıkça bahsedilse de bunlar henüz spekülatif teknolojiler. İnşaat sektörü hem malzeme, demirbaş, donanım ve kullanım ömrünün sonundaki yıkımdan kaynaklı olarak hem de ısıtma, soğutma ve aydınlatma için kullanılan enerji sebebiyle toplam sera gazı emisyonlarının yüzde kırkına kadar katkıda bulunuyor. Karbon, inşaat sektöründe en çok kullanılan çimento türünü ortaya çıkaran kimyasal reaksiyonun bir yan ürünü. Bu açıdan daha düşük emisyonlu ve enerji verimine sahip çimento üretim teknolojilerinin gelişimi önem arz etmekte. Ulaşım sektöründe dünyanın en büyük otomobil üreticilerinin birçoğu iş modellerini elektrikli araçlara kaydırmaya başladı. Bu trendin ağır yük taşımacılığının karbondan arındırılmasında önemli bir rol oynayıp oynayamayacağı, amonyak veya biyoyakıt gibi alternatif kaynakların tır, uçak ve gemilere güç sağlamak için kullanıp kullanılamayacağı gibi sorular henüz yanıtlarını arıyor. Gıda üretimi, tüketimi ve paketleme süreçlerinin sorumlu olduğu emisyonlar göz önüne alındığında bu sektörde de ciddi yeniliklere ihtiyaç duyulduğu açık. Bitki bazlı veya laboratuvarda yetiştirilen et gibi protein alternatifleri hızla büyüyen bir pazar. Rejeneratif tarım ve daha az toksik gübrelerin geliştirilmesi gibi tarımsal inovasyonlara da gereksinim duyulmakta. Çevresel sürdürülebilirlik ve iklim değişikliğinin yavaşlatılmasına dair fırsatlar, düşük karbon ekonomisine geçişi kolaylaştırmaya yönelik finansal ürün ve hizmetlerin de yeniden düzenlenmesini gerektiriyor. Bugüne dek ortaya çıkan yeşil finansal ürünler arasında bir dizi yeşil, sürdürülebilirlik ve E S G endeksini, yeşil tahviller ve kredileri, sürdürülebilirlik fonlarını, ve bireysel ve kurumsal yeşil mevduat ve tasarruf ürünlerini sayabiliriz. İlk yeşil tahvil ihracı iki bin yedi yılında Avrupa Yatırım Bankası tarafından iklimle ilgili projelere fon sağlamak amacıyla duyuruldu. Akabinde olumlu çevresel veya iklimsel faydaları olan projeleri finanse etmek için yeşil tahviller piyasaya sürüldü. Temiz enerji ve düşük karbonlu bina yatırımları sermaye tahsislerinde öne çıkmaya devam ederken düşük karbonlu ulaşım için sağlanan fonlar da önemli ölçüde arttı. Bilgi ve iletişim teknolojisi ile imalat sektörlerinden ihraççılar da yeşil tahvil piyasasına girdi. İklim değişikliği çözümlerine doğrudan odaklanan yeşil tahvillere ek olarak finansman koşullarının iklimsel veya çevresel performans göstergeleriyle bağlantılı olduğu borçlanma enstrümanları da mevcut. Yeşil finansal ürünlerin arzı artmaya devam ettikçe bir yatırımcı için yeşil veya sürdürülebilir olarak kabul edilebilecek bir ürünün bir başkası için öyle olmayabileceğini not etmek önemli. Bu nedenle yatırımcıların bu varlıkları değerlendirmek için net bir çerçeveye sahip olması gerekli. Varlıkların ve kullanılan kriterlerin yeşil hedefleri karşılamaya uygunluğu, seçilmiş projelere tahsis edilen gelirlerin kullanımı, raporlama yükümlülükleri ve ihraççının E S G stratejisinin netliği bu çerçevede öne çıkan kıstaslardan bazıları. Yeşil finansal ürünler piyasada çoğalmaya devam edecek. Unutulmaması gereken husus, çevre ve iklimle ilgili verilerin kalitesinin ve şeffaflığının yeşil yıkamayı önlemek için iyileştirilmesi gerektiği. Avrupa Birliği'nin bu konuda ortak bir dil oluşturma çabaları yeşil finansal ürünler için önem arz ediyor. Dünya Bankası mavi ekonomiyi okyanus ekosisteminin sağlığını korurken iktisadi büyüme, geçim kaynaklarının iyileşmesi ve istihdam artışı için okyanus kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı olarak tanımlıyor. Mavi ekonomi son yıllarda daha fazla dikkat çekmeye başladı ve politika gündeminde üst sıralara tırmandı. Doğal bir kaynak olan okyanuslar, aşırı kullanım, kirlilik, azalan biyoçeşitlilik ve iklim değişikliği nedeniyle baskı altında. Gıda ve ilaç, yeni temiz enerji kaynakları, doğal soğutma sistemleri, iklim düzenlemesi, istihdam ve kapsayıcı büyüme sağlayan deniz ekosistemleri birçok küresel sorunun merkezinde yer alıyor. Yatırımcılar ve politika yapıcılar da okyanus ekonomisinin büyüme potansiyelinin, gelecekte istihdam ve inovasyon yaratma kapasitesinin ve küresel sıkıntıları ele almadaki rolünün giderek daha fazla farkına varıyor. O E C D hem katma değer hem de istihdam açısından birçok okyanus temelli sektörün küresel ekonomiye göre daha iyi performans gösterme potansiyeline sahip olduğunu öne sürüyor. Ancak deniz kaynaklarının sürekli artan kullanımını sürdürülebilir kılmak ve bu ekosistemlerin sağlığını iyileştirmek için çeşitli önlemler gerekli. Gelişme potansiyeline sahip bir alan olan doğal sermayenin muhasebeleştirilmesi konusu mavi ekonomi için de geçerli. Okyanus muhasebesi kavramı, okyanusla ilgili hizmetler ve varlıkların ulusal bilançolara eklenmesini öneriyor. Ek olarak mavi ekonomide yenilikçi sektörlerin ve istihdamın artışı için beşeri sermaye eğitimine daha fazla yatırım yapılmasına ihtiyaç var.